Nankörsün sen, nankör.
Ya tamam abla. Nereden bilebilirdik ki babamın geleceğini? Neyse ki ucuz atlattık. Uf, abla çok yorgunum ben. Sonra konuşalım mı ablacığım?
Ablacım deme bana. Okul gezisine falan gittiğin yok senin. Misafirhane falan hepsi masal.
Ya tamam abla ya. Babam duyacak şimdi.
Güvendim ben sana. Güvendim be. Ama insan kardeşine bile güvenmemeli değil mi Banu? Kimseye inanmamalı.
Ya abla tamam dedim. Uf, zaten elim ayağım titriyor, görmüyor musun?
Titresin, beter ol. Beni yine kullandın ya. Allah'ından bul.
Şşş, yavaş. Babam ne oluyor diye soruyor.
Ne olacak yine aynı şeyler işte. Kızının şikayetleri.
Of ya of. Bela mısın sen benim başıma be?
İzin için yalvarırken öyle demiyordun ama.
Diklenip durma sen de ablana. Sinirleri bozuldu onun da. Öldük öldük dirildik. Bir daha sana gezi mezi yok, anladın mı?
Uf ya.
Abi sence nereden anladı?
Ya ne bileyim, nereden anladıysa anladı. Çok da önemli değil.
O zaman maili de o attı. Ya adam yakalanırsa?
Bir şey olmaz. Sağlam eleman. Hem sen onu bunu boş ver. Mert deli oldu mu? Oldu. Ona bak.
Ne oldu?
Bizim Maviş çantanın içinde çok önemli bir şey var diyordu. Muhtemelen fotoğrafı kastediyor.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum Ozan. Ama şöyle düşün. Deniz'in zaafı annesi. Ne yapıp edip bu anne işini çözmemiz gerekiyor.
Abi olayı çözünce ne olacak onu anlamadım.
Ben seni nüfus müdürlüğüne boşuna yollamadım Ozan. Bu belge çok işimize yarayacak. Çok.
Alo?
Aşkım, sürekli seni aradım. Telefonu kapalıydı. Vallahi atlayıp gelecektim.
Ya canım, telefonumun şarjı bitti. Ben de şarja takmayı unutmuştum.
Ne oldu Banu Hanım? Anlat bakalım. Baban kızdı mı? Babaannen söylemiş mi? Asayiş Berkemal mi? Hasar var mı hasar?
Ya canım, depremi yıkılmadan atlattık ama artçılardan korkuyorum.
Oldu bir aksilik. Haftaya bir daha gideriz Abant'a.
Ya tabii gideriz. Sen arabayı gösterdin mi? Motorda mıymış sorun?
Evet, bıraktım servise. Diferansiyel. Alo. Alo.
Kiminle konuşuyorsun kızım? Motor falan.
Deniz bir türlü inanmadı bize.
Ona da hak vermek lazım Özgür. Kızcağız %100 emin olmak istiyor.
İşte o çok zor. Hatta imkansız. E ne yapacağız peki? Deniz dedi diye Melih'in yaptığı yana kar mı kalacak?
Kalmayacak. Melih'i kendi silahıyla vuracağız.
İstesek de biz onun gibi olamayız.
Evet, olamayız. Ama çantayı bir şekilde bize getirmesini sağlayabiliriz.
Niye Betin benzin attı kızım? Konuşsana. Kiminle konuşuyordun?
Proje arkadaşım da baba. Dersle ilgili şey yaptık da.
Sizin dersinizde motorun ne işi var? Motor diyordun.
İnsanın motor şeyiyle ilgili. Motor sinir sistemi ilgili.
Ha, iyi. Geçti mi başının dönmesi?
Hı? Geçti, daha iyiyim.
Sen şimdi hazırlanıp gene okula gideceksin ha? Zor tabii kızım. Ne yapacaksın? Doktor olmak kolay mı?
Zor babacığım.
İyi o zaman. Hazırlanınca bana seslen de ben bırakayım seni okuluna.
Yok baba, ben bugün okula gitmeyeceğim ki. Proje teslim ettik ya, ondan dolayı.
İyi, iyi o zaman. Banu, sen bu üstündekileri sokakta da giyiyor musun?
Yok baba, giyer miyim hiç?
Ha iyi kızım. Biliyorsun ben öyle açık saçık şeyleri sevmem. Evde de giymesen iyi ya. Neyse.
Of ya, bu sefer dayanamayacağım galiba.
Kolay gelsin. İlk haftadan bu kadar ağır olacağını hiç düşünmemiştim. 3 günde dünya kadar şey öğrendik. Ne kadar çok şey öğreneceğiz daha. Tıp kolay değil tabii. Her zaman kendimizi geliştirmemiz gerekecek. Altından kalkarız değil mi Deniz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Deniz! Dünyadan denize!
Pardon, ne dedin?
Süper bir fikir geldi aklıma Ozan.
Ne geldi kanka? Merhaba demeyecek misin Deniz Hanım'a?
Yok. Öyle kuru kuruya merhaba demek olmaz. Baksana. Suratı beş karış. Hadi.
Ben direkt eve gideyim. Yatacağım. Çok yoruldum.
Hayırdır oğlum? Bizim yenge bozdu mu seni?
Yok ya, yoruldum. O kadar.
Mert'in sabah söylediklerini düşünüyordum.
Çantayı Melih'in çalmasıyla ilgili söylediklerini mi?
Evet.
Mert haksız da sayılmaz. O çocuktan her şey beklenir.
Ama hırsızlık çok büyük bir iddia. Yani ya o çalmamışsa ya günahını alıyorsak?
Ya, o da doğru.
Çanta umurumda değil aslında Mehveş. Ama Mert Melih'e bir şey yapacak diye ödüm kopuyor. Ya yine kavga ederlerse?
Ya Mert akıllı bir çocuk. Kaba kuvvete başvurmadan da bu sorunu halledebilir. Birazcık güven ona.
Birine güvenmek o kadar zor ki.
Acele etme güvenmek için. Biraz daha zaman geçin. Zaman? Ya of ya, yine geç kaldım ya. Bugün Hayvanseverler Kulübü'nün ilk toplantısı vardı. Her yere geç kalıyorum. Of! Ya sen de gelsene benimle birlikte.
Sağ ol ama biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Görüşürüz.
Anne.
Efendim Banu.
Ya anne, şu geziye götürdüğüm çanta var ya.
Ay şiştim. Vallahi de şiştim, billahi de şiştim. Bitsin artık şu gezi lafı.
Ya anne, çanta diyorum ya. Çanta. Ya anne, ya ben onu bahçeye sakladım. Babam görmeden git bir şekilde al onu.
Ay bu adı batasıca gezi amma iş çıkardı başımıza. Ama şimdi alamam. Nereye çıkıyorsunuz der. Anca yarın sabah sen erkenden kalk. Ya da kalkarız, alırız.
Ya anne olmaz. Köpek parçalar, yağmur yağar, bir şey olur. İçinde Suna'nın şalı var. Bir bahane yaratıp mutlaka al onu.
Oldu. Sen yap, biz temizleyelim. Oh ne ala memleket. Ben bir parça çaput için yakalanamam.
Banu! Gel kızım buraya.
Git babana bak. Yarın sabah erken kalkar alırsın hadi.
O kadar üzgün görünüyordun ki bir an bütün çikolataları alsam mı diye düşündüm. Sonra vazgeçtim.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ben çikolata istemiyorum.
Deniz belki çantanı geri getirmez ama moralini düzeltir diye düşündüm sadece.
İstemiyorum. Lütfen beni yalnız bırak.
Deniz, bak, kendimi sana doğru tanıtmam için lütfen bana bir şans ver.
Benim birine şans vermem için önce ona güvenmem gerekir. Ama senin yaptıklarından sonra sana güvenmem çok zor. Kim bilir? Belki de Mert haklı. Çantamı bile...
Çantanı bile benim çaldırdığımı söyleyecektin değil mi? Vay be.
Bekleyemem. Ay bütün güzel şeylerim o çantada.
Ya yakalanırsam? Ay yakalanırsam? Ödüm koptu.
Özgür, her şey tamam değil mi?
Tamam hadi harekete geçelim.
Özgür. Eminsin değil mi?
Eminim, hiç olmadığım kadar eminim Mert.
Hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Benim arabam şu ileride. Yanında bir çizik var. Biri mi çarptı?
Ben görmedim ama bir bakalım.
Bak görüyor musun? Burası çizik.
Bunda bir şey yok ki abi.
Bak görüyor musun? Şurası komple çizik. Ne yapacağım ben bunu boyatacağım mı?
Yok abi, bunda o kadar abartacak bir şey yok bunda.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay. Yürürüz seninle durmadan, kendin ol yeter.
Kızım ne yapıyorsun sen?
Baba. Çöpe atacaktım.
Bu da eski köye yeni adet mi? Bu kılıkta sokağa çıkılır mı? Hem sana mı kal çöp atmak? Ver şunu bana.
Aa baba ne var ki kılımda? Yok yok sen hiç zahmet etme, ben atarım.
Allah Allah, ben gözümden sakınıyorum, siz ne yapıyorsunuz ya? Ne işin var sokaklarda? Ver ben atarım.
Tamam babacığım, o zaman mutfakta dursun, sonra atarız.
Ya koca çöp evi kokutmasın şimdi. Sen doğru odana, dersini başına bırak, ben atarım.
Allah'ım deli olacağım ya. Melih'in ne işi var bu kızın yanında?
Bak Deniz. Bunları aklına Mert'in soktuğunu biliyorum. Küçüklükten beri sevmez zaten beni. Ama şöyle düşün. Çantanı çaldırmamın bana ne gibi bir faydası olabilir sence?
O olaydan hemen sonra yanında bitmene peki ne demeli?
Tesadüf Deniz, sadece tesadüf.
Eminim öyledir.
Deniz bak. Ben Mert'in söylediği gibi kötü biri değilim. Tamam, bazen şakanın dozunu kaçırıyorum. Bunun ben de farkındayım ama bu beni kötü biri yapmaz. Lütfen bana bir şans, sadece bir şans ver. Pardon. Efendim?
Arabana bir şey olmasını istemiyorsan telefonumu bekle. Arayacağım yine.
Ne? Alo. Alo. Deniz çok özür dilerim. Benim çok acil bir işim çıktı da. Bu konuyu daha sonra detaylı konuşuruz, olur mu? Pardon.
Of.
Bismillah. Ay. Ödüm kopardın.
Ben evdeyim ya Sabiha Hatun. Ne korkuyorsun?
Daha alışamadım.
Bu sefer çok uzun oldu be Kazım.
Ne yalan söyleyeyim, bana da uzun geldi.
Vallahi da billahi da. Askerliğim bile daha çabuk bittiydi ha.
Ne yapacaksın? Ekmek parası işte. Neyse, geldim çok şükür. Geldim ama bu evin düzenini de biraz bozuk buldum, söyleyeyim sana.
Ne hata ettik ki?
Banu. Baktım kalkmış. Üstü başı açık saçık yollara dökülmüş.
Banu mu?
He, çöp dökecekmiş. Sanki o iş ona kaldı. Aldım elinden çöpü götürdüm attım.
Ama yani Kazım böyle çıkılır mı? Hani daha böbreklerin iyileşti mi bilen yok. Kızlara derken bir çocuk da sensin ha.
Lafı değiştirme şimdi. Ben iyiyim.
Sesi acayip sinirli geliyordu.
Şimdi kesin otoparka koşacak.
Ve göremeyince de deliye dönecek sinirden.
Sence bu taktik işe yarayacak mı dersin?
Yarayacak tabii Özgürcüm. Eğer Melih'i biraz tanıyorsam bırak çantayı, arabası için dünyaları bile verir.
Umarım her şey dediğin gibi olur.
Göreceğiz. Yalnız hemen aramayalım. Beklesin bakalım biraz.
Yine niye ayaklandın sen? Kaçacak mısın? Gerçi o demirlerden biraz zor çıkarsın ama. Babama enselenmişsin ha?
Ya. Çantayı bahçeye koymuştum ya. Dışarı çıkmıştım.
Bilmem ki inansam mı? Senin hayatın yalan. Madem aldın çantayı, şalımı ver.
Çöpte.
Ne?
Ya babam kamyona verdi.
Yalan söylüyorsun. Ne işi var çantanın babamda?
Ya çöp zannetti Suna. Senin şalın da onun içindeydi.
Yalancı.
Ya gitti işte Suna. Çantada içindekiler de gitti.
Sana inanmıyorum. Sana inanmıyorum. Şalımı ver. Şalımı ver. Şalımı ver diyorum.
Hayırdır inşallah. Ne oluyor?
Melih, ne işin vardı o taşra faresiyle? Cevap versene Melih. Ya Melih cevap versene, ne konuşuyordun o köylüyle? Melih!
Yeter be! Benim arabam gitmiş, sen neyin derdindesin ya?
Araban mı gitmiş?
Evet, arabam gitmiş. Başımda cırcır öteceğin önce bir insan gibi sor bil ne oldu de. Defol git şimdi. Defol git, gözüm görmesin seni. Buraya. Gel buraya. Benim arabam nerede? Nerede ha?
Bilmiyorum abi, ben görmedim.
Ulan gerizekalı mısın sen? Koca arabayı nereden bilmeyeceksin lan embesil? Kırayım mı lan ağzını burnunu? Nerede oğlum arabam nerede?
Abi ne bileyim ben görmedim arabanı, ben bilmiyorum.
Embesil misin oğlum sen, arabayı nasıl kaybediyorsun ya?
Melih aşkım lütfen yapma.
Yürü git şimdi, bütün sinirimi senden alırım. Defol git. Nerede arabam? Nerede arabam? Arabam nerede oğlum? Cevap ver, bakma yüzüme öyle.
Vallahi bilmiyorum.
Ne var?
Arabanın nerede olduğunu öğrenmek mi istiyorsun?
Sendin değil mi? Tabii ya. Neredesin Mert? Neredesin?
Şşt, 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 şşt. Uslu çocuk ol bakalım. Eğer oyuncağını geri almak istiyorsan o çantayı getireceksin Melih.